Doğu Anadolu'nun suyunu ele geçirirsen Orta Doğu'ya hükmedebilirsin. Dicle ve Fırat'ın su topladıkları alan bugün önümüze koydukları Kürdistan haritasıyla birebir örtüşüyor.
Evet.
Hemen bravo.
Suyun dağılımına göre harita yapıyorlar.
Doğru teşhis, doğru teşhis.
Kendine şu soruyu soracaksın. Bende ne var? Bunu kim ister? Sende su var. Bunu isteyen de Amerika ve İsrail. Orta Doğu'nun yaşayabilmesi iklim krizi kapıdayken Doğu Anadolu'nun kontrol edilmesi lazım. Türkiye'nin su potansiyeli haritasında ezici çokluk Doğu Anadolu'dadır. Hocam hoş geldiniz. Bu konuyu konuşacağız ama daha önce sizin çok mutlu olduğunuz bir kitabın e, tekrar yayımlanması.
Hoş bulduk arkadaşım. Ee, evet, tekrar değil. Bu Türkçe hiç çıkmadı Okan.
Hiç çıkmadı.
Hiç utanç vesilesidir.
Ha. Aa.
Fakat burada Ekrem Hoca'nın gösterdiği çok önemli bir şey var.
Kafa o.
Doğuda diyor insan haysiyetine saygı yok. Kölelik var. Bir sanat stili icat edildi.
O biraz onun aşırı giden tarafı tabii.
Ama bir sanat stili icat edildiği zaman diyor o gelişmiyor. Çünkü çırak ben ustamı geçemem mentalitesi var. Halbuki Yunanlılarda ben ustamı nasıl geçerim var. Bireycilik var.
Diyormuş.
Gazetecilik yapmış ya.
Yapmış şimdi kat, katan, e, o mühim değil.
Oradayken, öğrenciyken muhabirlik yapıyor aynı zamanda.
O yani onlar ha.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben Avrupa'daki akademilere her seçildiğim zaman bakıyorum, Ekrem benden önce seçilmiş.
E girmiş tabii.
Hepsinde var Ekrem.
Bir şey yok.
Demirel, Demirel yedi inşaat denen sınıfın öğrencisidir. Yedi yıl okumuşlar Okan.
Üç sene, beş, üç değil mi?
Ve ya, ve bunlar Amerika'ya gidenleri var mesela Bozkurt Güvenç.
İki. Tabii Bozkurt teknik okuldandır ama Bozkurt çok zeki bir adamdı.
Çok şey. Ama diyor ki ben diyor M I T'ye gittim.
Ha.
Beni hemen diyor matematik asistanı yaptılar. Çünkü diyor bizim matematik bilgimiz İTÜ'den, İTÜ'den gelenlerin M I T'dekinden daha iyiydi diyor.
E tabii. E tabii. Hmm.
Şimdi Demirel, Kazım Çeçen falan gibi adamların yanında yetişmiş. Kazım Çeçen müthiş bir adamdı. Frontinus Gesellschaft'ın, bu hidrolik mühendislerinin bir cemiyeti var Almanya'da.
Evet.
Frontinus Gesellschaft'ın bir Hagen madalyası vardır ki bu hidrolik mühendisliğinde verilen en büyük madalyadır.
Evet.
Onu Kazım Hoca aldıydı.
Evet.
Demirel böyle adamların öğrencisi.
Sizin getirdiğiniz haritalar var hocam.
Evet.
Ee, bir e, seyirciye malumat olarak şunu verelim. NATO'nun yeni stratejik belgesinde enerji güvenliği ve su kaynakları yeni tehditler arasında gösterildi. NATO'nun su güvenliğine işaret etmesinin Mezopotamya'ya hayat veren Fırat ve Dicle'nin kaderini yakından ilgilendirdiği düşünülüyor.
Tabii düşünüyorum.
Yazıyı icat eden Sümerler, Fırat ve Dicle'yi yaşamın kaynağı, suyu ilk defa bin dokuz yüz yirmi bir yılında uluslararası bir anlaşma olan Ankara Anlaşması'na konu oldu.
Ha. Devam.
Fransa ve Ankara hükümeti arasında Halep'in kuzeyindeki Küveyk, doğru mu söylüyorum?
Evet.
Küveyt, evet.
Ee, suyunun adil bir paylaşımı konusunda yapıldı. Suriye o zamanlar Fransız mandasıydı. Su konusundaki ikinci anlaşma bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Anlaşması'nın yüz dokuzuncu maddesi. Fırat ve Dicle havzasını oluşturan Türkiye, Suriye ve İran bir komisyon oluşturarak suya ilişkin konuları bu komisyonda çözmeleri yönünde kararlar aldı. Ayrıca Türkiye'nin bu nehirler üzerinde yapacağı her türlü çalışma için yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz kırk altıda Türkiye-Irak arasındaki anlaşmanın beşinci maddesinde Türkiye, Fırat ve Dicle üzerinde yapacağı her çalışma için Irak'ı bilgilendirme angajmanına girdi. Fırat üzerinde Suriye'nin hakları bin dokuz yüz otuz Halep Anlaşması'yla düzenlendi. bin dokuz yüz altmış ikiden bugüne bu üç devlet arasında su paylaşımında ortak çözüm için onlarca görüşme ve anlaşma yapıldı. bin dokuz yüz altmış altıda Uluslararası Kalkınma Ajansı ile yapılan kredi anlaşması sonunda Türkiye, Suriye, Fırat'ın sularından saniyede üç yüz elli metre küp su bırakmayı taahhüt etmiştir. bin dokuz yüz seksen yedide Türkiye-Suriye Ekonomik İşbirliği Anlaşması ile saniyede beş yüz metrekübe çıkarılmıştır. Diye devam edeceğim bunu. Bu tarihi e, bilmemizde yarar var.
Şimdi, şimdi, şimdi.
Yani biz aslında temel olarak şunu soruyorum. Bu iki nehir Türkiye'den doğuyor. Türkiye'den doğması hukuki olarak e, ve ulaştığı e, ülkelerde Türkiye'ye bir sorumluluk mu yüklüyor ki, bir aptal anlatır gibi anlatmanızı rica edeceğim. Türkiye burada e, konuşulduğu gibi bilgilendirmeye, anlaşma yapmak zorunda kalma gibi yükümlülükler altında.
Şimdi şöyle, şöyle, şöyle diyeyim e, Okan'cığım. Türkiye burada suyu tutarsa Orta Doğu'nun bugün iyi yaşanan yerleri Mezopotamya çölleşir. Dolayısıyla Türkiye burada yaşayan insanlara belli bir miktarda su vermek zorundadır.
Her şey yapmak yani suyu kesemez kendince, ihbar edemez.
Ha, tabii suyu vermek zorundadır.
Yani o veriyor yani onu.
E, fakat fakat suyun verildiği ülkeler, teminden beri sen ikide bir de aynı ülkeleri söylüyorsun.
Evet.
Irak ve Suriye.
Evet.
E, bugün Irak ve Suriye'nin durumu malum.
Zaten anlaştığı Irak ve Suriye değil.
Evet.
Burada İngilizlerle, Amerikalılarla ya
Tabii,
O onu
da
tabii.
kendine göre İngiltere, Fransa işin başında o zaman
Tabii, tabii, tamam mı?
İngiltere, Fransa ile anlaştı.
bölmüşler. Evet, manda dönemi, evet.
Şimdi bugün, ha, bugün tabii
Hala da öyle değil mi? Onlar da yok.
Fransa artık ekarde de Amerika her yere burnunu soktu
Fransa yok.
Evet.
da cahil herifler yani bütün mesele o.
E, dediği doğru.
Cahiller.
Yani Amerika bir felaket. Fakat Amerika'nın gözü bu suların kontrolünde. Şimdi biz bunun bir örneğini geçmişte yaşadık mı? Yaşadık. İran petrollerini kontrol edebilmek için İngilizler, sen iyi bilirsin, Anglo-Persian Oil Company'yi kurdular ki bugünkü B P'nin atası olan şirket. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail buradaki suların kontrolünü istiyor. Türkiye'yi güvenilmez görüyorlar.
Buradaki suları kontrol edebilmek için bir şekilde orada otonom bir bölge lazım. Efendim bu Kürt olur başkası olur mühim değil. Sorun Kürt sorunu değildir. Sorun su sorunudur. Bu suların kontrolü mevzu bahistir. Şimdi birinci e, yansıyı alalım müsaade edersen.
Evet. Haritamızı görelim lütfen.
Ha bak bu bir musavver Kürdistan haritası. Tamam mı? Dikkatini çekerim. Burada Fırat ve Dicle'nin geçtiği yerleri, daha doğrusu su topladığı yerleri kontrol ediyor.
Hmm.
Yani buraların akaçlama havzası.
Ne demek akaçlama?
Akaçlama, bir nehrin su aldığı havza akaçlama havzasıdır.
Hı hı.
Tamam mı? Bu coğrafya eski efendim,
Dağıtım havzasına ne deniyor? Yani demiryolunun ikinci kanatları gibi yere mesela.
o, o hepsi bunlar akaçlama havzası dahil.
Akaçlama diye anlıyor peki oldu.
Tamam mı?
Hı.
Ya bunlar biliyorsun eskiden lise birde coğrafyada öğretilirdi.
Şimdi öğretilmez, onun için böyle cahil cahil öterler.
Şimdi coğrafyayı kaldırdılar yani. yani.
Evet.
Sonra efendim.
Şimdi bundan sonraki haritayı alalım. O biraz daha çarpıcı.
Buraya bakıyoruz şurada, evet.
Bakın buralar Amerika'da Greater Kurdistan diye geçiyor. Büyük Kürdistan diye geçiyor.
Evet. O kendilerine göre çıkardılar.
Kendilerine göre yaptıkları, bak İran'ın içindeki Kürtler, Irak'ın içindeki Kürtler, Suriye'nin içindeki sarıyla gösterilen Kürtler, Türkiye'ye bak.
Her devir böyle bir şey. O tabii o o o o o şey o, o kırmızı haritadaki Greater Kurdistan <laughs> İnşallah e, inanmıyorlardır ona. E, çünkü orası onunla onun talibi başka olur.
Şimdi abicim yalnız, yalnız, evet Ermeniler de var tabii.
O çıkarsa ellerine ya.
Fakat burada mühim olan abi oraya kimin talip olduğu değil, onu kim kontrol edecek?
<laughs> Senin haritanda yalnız Akdeniz'e kadar uzanmışlar. Yeni fikirleri değişmiş heriflerin.
Evet. Ben sana bir şey diyeyim mi? Kim kontrol edecek orayı? Bütün dava burada.
Edemez.
Oradaki suyu kim kontrol edecek?
Edemez. Edemez, bu anarşiyi getirir. Edemez.
Abi ama sen biraz önce ne dedin?
Ya getiremez.
Amerikalı cahildir dedin.
E, cahil herif hakikaten oturuyor.
Şimdi bu haritanın söylediği, bak şu kırmızı alan var ya.
Evet.
Tekrar başa döneyim. Seyirciye bir bilgi olarak. Bu güya harita.
Evet, musavver.
Ha.
Musavver bir harita bu.
Güya harita.
Musavver.
Musavver. Musavver ne demek?
Tasvir,
Tasavvur edilmiş.
Tasavvur
tasavvur edilen,
He.
edilen harita.
hayal edilen.
Hayal edilen. Bu hayal edilen harita kimlerin ürünü?
Tasvir edilmiş.
Amerikalıların.
Amerika.
Altında yazıyor bak, the U S interests diyor.
Aa.
Amerika Birleşik Devletleri'nin ilgi alanları bunlar. Şimdi niçin ilgi alanı?
Peki
İnteresi olan
Kırmızı.
burada e, Great Kürdistan diye hayal ettiği hangi renklerin birleşimi?
alanı. Üçünün.
Hepsi.
Dördünün.
Üçünün.
Evet, dördünün abi dört. Bak İran Kürtleri
Tabii o Suriye'deki sarılar tartışılır, Irak'taki yeşillerin sahası tartışılır,
aynen öyle.
Peki bu
Ya
İran'daki maviler
daha,
Türkiye'deki sahaya bak ya.
tartışılır.
evet peki daha acayibi bu bununla ilgili bir politika içerisinde mi?
Evet.
Evet,
Ha.
Evet.
uçağa girmiş adamları yollamışlar tabii.
Ya kardeşim Amerika Birleşik Devletleri niçin P K K'yı destekliyor? Alenen.
Alenen, alenen destekliyor.
Gözümüzün önünde destekliyor. Niçin? Niçin orada bir devlet kurma çabaları var? Y P G'nin bilmem nenin. Bak haritayı anla.
Evet.
Tamam mı?
Bu biraz daha genişlemiş. Şimdi Akdeniz'e çıkacakmış. <laughs> Ya Akdeniz'le ne alakası var bu cümlenin yani anlamıyorum.
Şimdi, şimdi burada mühim olan suyun kontrolü. Şimdi Türkiye'de suyun kontrolü şu şekilde yapılması lazım. Batı'da bir miktar suyumuz var. Orta Anadolu yarı kurak bir ortamdır. Fakat Doğu Anadolu müthiş sulak bir yer. Çöl gibidir. Gittiğinde ağaç yoktur. Bilirsin Doğu Anadolu'yu. Ama çok zengin nehirleri var. Ve bu nehirler Mezopotamya'yı besliyor. Mezopotamya'yı beslemek demek Orta Doğu'yu beslemek demek. Şimdi sen bu nehirlerin kontrolünü ele geçirirsen, bu nehirlerin akaçlama havzalarını bilmem nelerini falan bunları ele geçirirsen bütün Orta Doğu'daki suyu idare edersin. Peki şimdi ne olacak bu suya?
Çok özür dilerim, bir parantez.
Aha.
Bendeniz cahile söyler misiniz? Bizim suyumuzdan İsrail ne pay alır?
Estağfurullah.
Bir pay alır mı?
Alır. Hayır, neden? İsrail'in yapmak istediği, Amerika'nın yapmak istediği, Amerika'nın yapmak istediği
Evet. İsrail'in ne İsrail'e ne hayrı var suyumuzun?
E İsrail kendi, hayır onun
petrol alanlarının kontrolü var.
buralara kontrol var. Bir de kendi aynı şeyi orada yaparsa
Tamam.
İsrail bizim suyumuzdan yararlanıyor mu?
faydası var.
Şu anda yararlanmıyor.
Şu anda yararlanmaz.
Hı.
Ama yararlanıyor, do- dolaylı olarak yararlanıyor.
Şu an.
İsrail'in İsrail'in emellerinde bu suyun
Arazi satın alıyor işte, geliyor.
Bu suyun, bu suyun kontrolü var.
kullanılacağı yerler var. Kontrol var.
Çünkü bu suyu kontrol edersen petrol üretimini de kontrol ediyorsun.
Devleti idare edersin. O kadar her yeri idare
Evet.
Tamam mı? Bu su olmazsa sen nah petrol çıkartırsın orada.
edersin. Nerede hiçbir şey yapamazsın.
Adam, adam, adam yaşadı.
Petrolle falan da iş bitmez. Petrol biter, gaz çıkar. İşte sıvı gaz çıktı.
Evet.
Yani bugün Katar'ı niye sevmiyor Suudiler falan? Kendi malları ikinci rütbeye düştü artık onun için.
Yani sıvı gaz meselesinde Katar önde gidiyor tabii.
Ha. Şimdi bütün bütün bu bütün
Peki. E,
Ama su dediğin, su dediğin öyle bir şey değil
bu ülkeler ha,
ara vermeden önce şunu soracağım.
su. Ha.
bütün bu bir dakika bütün bu ülkelerin yaşaması için
Ara vermeden önce. Evet.
Ha.
su lazım abi.
Peki. Dünya tarihi soruyorum.
Su, su herkese. Ha.
Çünkü bir bakış açısından dünya tarihi enerjinin tarihi.
Ha. Ha.
Yani politik tarih, sa- savaşlar tarihi.
Bu enerjinin ötesinde su.
Daha oraya gelmedik.
Ener- Acaba, acaba dünya tarihi, şimdi size hocalar, evet. Dünya tarihi e, bugünden bakarak enerjinin tarihi mi, suyun tarihi mi?
Ha. Su, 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 su.
Sudur. Her yerde sudur.
Su.
Su, ya Adam Smith'in, bak Adam Smith'in The Wealth of Nations kitabını al oku.
Baştan sona su.
Evet, yani liberal
Milletlerin zenginliği.
Evet, evet.
felsefenin bir şeyin, iktisadiyatın temeli.
Ne, neyle başlıyor? Nehirlerle başlıyor.
Evet.
Nehirler boyunca kurulan medeniyetlerle başlıyor Adam Smith. Ben kendi tecrübemden senin dediğinin ne kadar doğru olduğunu gördüm.
Ya bak o söylüyor.
Benim şansım, benim üç hocam İngilizdi.
Ha.
Bir tane Avusturyalıydı, bir de Japondu.
Ha. E işte.
O, eğer onlar olmasaydı ben dönüyordum. İki sene sonra Avrupa'ya dönüyordum.
Dönüyordu. Şimdi
Suya ve haritalara dönelim mi?
dönelim. Şimdi geldik haritaya.
Dönelim. Şimdi e, Atatürk'ün e, memnun olmadığı sınırlarda mıyız?
Ee, memnun
Su açısından.
Yani Mus, Musul ve Kerkük'ü istiyordu Atatürk.
olmadığını evet istiyordu. Bu çok açıktı yani. Bu çok açık.
Misak-ı Milli içindedir.
Hiç gizlisi yok bunun.
Evet.
Halep'e başka bakıyordu.
Hı.
Selanik'e baksa da söylemiyordu. Çünkü bir diplomat şeyi vardı, uslubu.
Hayır, Selanik için demiş savunamayız dedi.
E, savunamayız demiş. Yani giremezsin oraya.
Savunamayız.
Çok açık. Çünkü Bulgaristan'la kavga edemezsin zaten.
Evet.
Buradan buraya girecek. Düşünebiliyor musun? O bizim İstiklal Harbi'nden çıkmış artık yani mahvolmuşuz.
Hiçbir şeyimiz yok.
Hı.
Felaket.
Orayı geçeceksin. Herif oraya üç kol ordunun hepsini oraya yemiş. Tam kapan onun adı.
Hı.
Herhalde İngilizler falan da seyredecek değiller manzarayı
Yani.
Evet.
yani.
Hayır, Atatürk hatırlıyorsun diyor. Siz diyor zannediyor musunuz ki ben istemiyorum diyor.
Evet, tabii.
Benim diyor babam, üç kardeşim orada gömülü diyor.
Selanik istenmez. <laughs>
Yeah.
Ama savunamayız. Atatürk'ün en büyük özelliği realist olması.
Evet.
Hayalci değil. Yani Enver'den en büyük farkı çok realist bir adam olması. Musul ve Kerkük işinde de bakmış ki karşısında İngiliz İmparatorluğu var. Neden var?
Petrolü anlamışlar artık. Niye?
Hem bak üç tane
Birinci harpte değil mi? Churchill donanmaya tatbik etti. Yani kömür işi kalktı. Hakikaten bak Churchill beceriksiz bir politikacı birinci harpte. En büyük beceriksizliği Gelibolu.
evet
Fakat bir şeyi becerdi. Donanmaya, İngiliz Britanya donanmasına e, kömürden kurtardı.
petrole geçildi.
O tabii donanmaya büyük bir Kabiliyet veriyor, hareket şey bakımından, iaşe şey temini bakımından.
Tabii. Evet.
Yani petrolü tatbik etti. Onu ettiği andan da tabii Musul'u kimseye yedirmezler. O çok acı.
Şimdi arkadaşım bak üç tane isim var. Hugo de Beck, Richardson ve Lees. Şimdi bu üç tane jeolog yirmi sene Zagros'u haritalamışlar.
Ha.
yirmi sene. Bunlar arasından Lees yirmi sene <coughs> Kürtlerle yaşamış. Çadırlarında kalmış. Ve bu herifler harita yapmışlar. De Beck, Lord Curzon'a çizgiyi çizmiş. Bunun güneyine Türkleri geçirme diye.
Ha.
Bizim güneydoğu sınırımızı çizen üç tane jeologtur. Ve ne yazık ki Osmanlı İmparatorluğu çöktüğü zaman ülkede doktoralı tek bir jeolog yok. Bir tane bile yok.
Ya.
Hani bizimkiler muhteşem Osmanlı'dan bahsediyorlar ya, külahıma anlatsınlar. Tek bir jeolog yok bunu savunabilecek.
Çok acayip.
Ve Lord Curzon İnönü'ye söylemiş. Zannetmeyin ki biz bunu petrol için ısrar ediyoruz demiş. Yalan. Çünkü o sınır bizim meşhur Ankara Antlaşması'yla çizildi. Lozan'dan sonra İngilizler bugün dahi en verimli kuyulardan birini hemen deliverdiler. O Anglo-Persian Oil Company. İşte suda bizim başımıza gelecek olan bu.
Evet.
Evet, bu çok önemli.
Anlatabiliyor muyum?
Yani bu suyu kontrol edemezsek hem kendimiz kururuz hem de el alem kurur.
Herif.
Böyle ta okyanusun ötesindeki cahil serserilere ve aşağıdaki hayalperest takımına, kendi vatandaşlarının ve memleketinin bile çoğunluğunun tasvip etmediği tiplere bu şeyi meydanı bırakamayız. Yani bizim de artık bir imperyal şerefimiz var beyefendi yani.
Aynen öyle abicim.
Bir parçasını okuyacağım. Birleşmiş Milletler Dünya Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre çatışma ve şiddet olaylarının meydana geldiği durumlarda toplumları zora sokmak ve bu toplum dengelerini bozmak amacıyla su kasten bir silah gibi kullanılabilir. Bu durum özellikle bir ülkenin mevcut kaynakları kıt olduğunda ve hane halkının ihtiyaçlarını temin etmede, geçimini sağlamada bir istikrarsızlık söz konusu olduğunda ya da büyük ölçüde su kaynaklarının kasıtlı olarak kirletilmesi durumunda ortaya çıkabilir. Buna göre dünyadaki ham madde, enerji gibi stratejik kaynaklar küresel güçlerin hedefindedir. Fakat su En stratejik kaynak olarak birinci sıradaki politik hedeftir. Günümüzde dünyanın değişik yerlerinde su gerginlikleri bulunmakta ve su rekabeti ileriki zamanlarda su savaşları haline alabilir. Örneğin Türkiye'nin Fırat, Dicle nehirlerinin su,
Alabilir değil, aldı bile.
al, su yönetimiyle ilgili olarak İsrail, Suriye ve Irak ile çatışma olasılığının bulunduğu belirtilebilir.
Aldı bilem. <laughs> Aldı bilem.
Ayrıca da İsrail ile Mısır, Suriye, Ürdün ve Filistin arasındaki anlaşmazlıkların temelinin su olduğu, dünyada bir su savaşı çıkması durumunda Nil Nehri'nin en başta gelen su savaşı kaynağı olabileceği söylenebilir.
Ya ya tabii.
Evet. Bak bizimki çıktı bile.
Şimdi bunun...
Çıktı işte.
Şu anda bizim Güneydoğumuzda bizim başımızı ağrıtan, on binlerce cana mal olmuş olan bu Kürt terörizmi, ki bütün Kürtleri de kastetmiyoruz, tenzih ederim vatandaşlarımızı. Fakat bu Amerika'nın emrindeki P K K ve Y P G ha, harp çıkartmıştır. Şu anda bir harp sürüyor.
Açıkça da desteklenmektedir.
Hem de nasıl?
Açıkça herif Amerikan Birliği'yle gidiyor herif yani bu kadar açık daha ne olsun.
Amerikan bayrağıyla gidiyor adam ya. Bu, bu Birleşmiş Milletler raporundan okudun değil mi?
Evet.
Orada bahsedilen savaş çıkabilir diyor ya. O savaş çıkmıştır. Şimdi bizim bunu akıllıca yönetmemiz mevzu bahistir.
Peki bir şey daha okumak istiyorum. Bunu da okuyup e, görüşlerinizi alacağım. Uluslararası Helsinki Sözleşmesi'ne göre bir ırmağın uluslararası su olabilmesi için en az iki ülkeden geçerek denize ulaşması ve su ulaşımı yapabilmesi gerekmekte.
Evet. Evet.
Türkiye bu tanımdan yola çıkarak Fırat ve Dicle üzerinde su taşımacılığı yapılmadığından dolayı
Doğru.
bu nehirlerin uluslararası su kategorisine giremeyeceğini, dolayısıyla her iki nehrin sularının kullanımında kendisinin karar ve tasarruf yetkisi olduğunu iddia etmekte. Türkiye'nin bu sular üzerinde kendi dileyince tasarrufta bulunmasının en son örneği GAP'tır. Güneydoğu Anadolu Projesi.
Evet.
Çok büyük miktarlarda su tutulmasına öngören bu projede Dicle ve Fırat uluslararası su kategorisinde ele alınmış olsaydı önceden kıyıdaş ülkelerin onayını almak gerekecekti. Somut olarak Türkiye, Fırat ve Dicle sularının kıyıdaş ülkelerle dostça paylaşımını teklif etmekte. Şimdi burada bir kafa karışıklığı oluşabilir mi?
Ne bakımdan?
Yani bunlar, bu bir geçmişte GAP projesinde bir yakın tarih, bir çatışmaya neden oldu mu?
Evet. Hayır.
Tartışmaya
İtirazlar, itirazlar yükseldi bilmem ne ama anlaşmada gayet açık ne diyor? İki ülkeden geçecek ve taşımacılığa müsait olacak.
iki ülke geçecek, su, taşımacılık yapacak. Evet.
Yani Dicle ve Fırat'ta Karak'tan başka bir vasıta olduğunu ben görmedim. Karak nedir biliyor musun? Dairesel, böyle öküz derisinden kaplanmış büyük sandallardır daire halinde.
Evet.
Ondan başka vasıta yok burada çalışan.
Orada şey derler diye böyle döne döne gider ya Dicle ve Fırat'ta.
Hı hı.
Karaklar işte.
Öküz derisiyle kapat. Karak diye adını söylüyor.
Ha.
Öyleyse Dicle ve Fırat Türkiye'nin kontrolünde, ya, yasal hakkı.
Evet. Evet, uluslararası bir su değildir.
Ama yine de beslediği topraklar için Türkiye sorumlu.
Hayatidir, hayatidir. Beslediği topraklar için hayatidir. Eğer Türkiye'nin kafası kızar, bu suları keserse, tekrar söyledim, ama Mezopotamya çöl olur abi.
Çok da ayıp olur ama yani öyle olur. Çöl. Yani bildiğin o Mezopotamya var ya, zaten iklim dolayısıyla başladı. İklim dolayı.
Başladı, evet.
Evet.
Peki.
Şimdi ben bir harita daha göstermek istiyorum.
E, evet ona bakalım. Bir de öngörülerinizi almak istiyorum efendim. Kalan zaman içerisinde.
Tamam. Tamam.
Burada ne olur ne olmazı.
Bir, bir harita daha alıyor muyuz? Pınar'cığım. Hah, bak. Şimdi burada e, iki tane harita var. Yalnız onun önündeki şeyleri kaldırmak lazım ki gözüksün.
Hayır, o gözüküyor zaten. Biz e, veriyoruz efendim ekrana şu anda.
Öyle mi? Her ikisi de gözüküyor mu?
Ka- evet, e, kameramanımız var önünde ama siz siz...
Şimdi bak yukarıda iki bin, iki bin yirmi bir iki bin elli esnasında iki bin elliye kadar ne olacak? Dikkatinizi çekerim. Türkiye çölleşiyor. Ve Doğu Anadolu da çölleşiyor. Doğu Anadolu'daki su giderek suyunu çekiyor.
Evet.
iki bin altmış bir iki bin doksana baktığında yüksek bir çölleşme var. Buna mukabil çok ilginçtir. Bugün çöl olan yerler bak yağış almaya başlıyor.
Ha.
Aa,
Yani bugünkü durum tersine dönecek. Günün birinde biz buralardan su almak zorunda kalacağız.
nerelerde?
Suriye, Irak. Bugün bizim su verdiğimiz, tepemiz atarsa keseriz suyunuzu dediğimiz ülkelerden biz su almak zorunda kalacağız.
Dediğimiz yerde bir bereket başlıyor. Yani rezervleri, yeraltı rezervleri.
Böyle bir şeyi ilk defa işliyorum hayatım.
E, yeraltı rezervleri artmış.
Buyursunlar.
Ben de ilk defa gibi yeraltı. Bu beyefendiyle gezdik gezeli biraz daha ilmimiz artıyor böyle yavaş.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani tabii bu mesela Konya Ovası'nı sömürdü sömürdü bizimkiler. Şuursuzca yonca monca mısır falan diye Obruklar başladı, kuruyor. Ama tabii o dediğim bölgede ne de olsa bir akıntı olduğu için su rezervleri artıyor. Yani herhalde öyle görüyorum değil mi?
Şuraya bak, yağış artıyor. Abi bak bu var ya, bu yağış haritasıdır.
Artıyor. Ha. Evet ya.
Yağış artıyor. Şimdi e, Okan biraz evvel mesela suya bağlı enerjiden bahsetti.
Ha.
Sen barajlar yapacaksın, term, şey, hidroelektrik santrallar yapacaksın falan yaparsın.
Termik santral. Ha.
Çünkü bak iki bin elliye kadar elinde su kalmıyor. Neyle yapacaksın?
Ay. Ay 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 ay. Ah lan.
iki bin altmış bir iki bin doksan yılında ülken tamamen çöl oluyor. Buna tedbir alman lazım. Ekonomini nasıl canlandıracaksın? Hangi enerjiyi kullanacaksın? Ha, burada şu öne çıkıyor, güneş. Sen güneş enerjiden, enerjisinden maksimum istifade edecek hale geliyorsun. Tamam mı? Bunların tedbirini almak lazım. Ama bütün bunları yapabilmek için bu Nüzhet Dalfes ve bir öğrencisinin yaptığı bir çalışmadır. İTÜ Avrasya Yer Bilimleri Enstitüsü'nden epey de oldu.
Altında bir kırmızıyla Region of Main Trouble görüyorum.
Evet. Main trouble with respect to water. Yani su açısından sıkıntı.
Evet.
Değil mi? Türkiye kuruyor. Kurumayan yer kuzeydeki ince bir şerittir.
Ha.
O şeridin içinde de İstanbul şehri var.
İstanbul?
İstanbul şehri.
Yok.
Hayır, İstanbul o kurumayan kısımda var.
Var. Var diyor.
Eyvah, bu giderse burada başka tesirlerle kuruturur.
O başka doğru yani.
Ya bu böyle giderse İstanbul'un yerleşmesi öyle
Evet, evet, evet.
Evet, aynen öyle.
kuruturur.
Yani İstanbul'u aptalca doldurmak,
Ha, ve var böyle böyle
Evet.
saçma sapan kullanılan su kaynaklarını falan uçtuğun zaman havuzdan geçilmiyor baktığında.
Evet. Peki o zaman ne oluyor?
İstanbul
Suriye, Irak.
Havuzu ne yapacaklar işte?
falan gördüğün gibi e, Suriye o kadar değil.
Yani iki bin elliden sonra.
Ha, o kadar değil fakat Irak su açısından zenginleşiyor.
Demek ki yani nehirler
Buna mukabil kuzeyi kuruyor.
Evet.
Yani iş tam tersine dönüyor.
Kuzey neresi? Irak'ın kuzeyi Kürdistan yani orası.
Yani Türkiye, Türkiye diyelim.
Kuzey Kürdistan ha. Ha ora mı?
Ter,
Güneyde var mı yani mesela Kürdistan Muhtar Cumhuriyeti var mı?
o Kürdistan Muhtar Cumhuriyeti bugün yok henüz. Amerikalılar kurmak istiyorlar ya.
Hayır ama bir bölge var orada işte Barzani'nin idare ettiği.
Ha ha ha.
Onu soruyorum.
Orası da kurak bölgede kalıyor.
Kalıyor ha.
O da kurak bölgede kalıyor.
Ha işte bak gördün mü?
Buna mukabil güneyden su.
Kendi müttefikleri bile zarar görüyor.
Tabii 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 tabii.
Ya işte onun için yani.
Ne öngörüyorsunuz efendim? Nedir burada? Ee,
Biz idare edeceğiz. Başka çare yok.
ne öngörüyoruz?
Abiciğim burada yapılması gereken, burada yapılması gereken bak.
Yani hayal edelim tabii bu.
Senin güneş enerjin seni besleyecek hale geliyor olduğu gibi.
Senin üç tarafın deniz. Bugün denizden içme suyu elde etmek çok pahalı bir iş.
Hı.
Teknoloji gelişiyor. Denize dönelim. Denize önem verelim. Biz denizlerimizin içine etmekle meşgulüz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Ya Marmara'nın çok dikkatli kullanılması gerek.
Yani Marmara bitti ya. Ben Marmara'da dokuz yüz metreye daldım.
E bitti ama bitmemesi lazım. He.
Batiskafla biliyorsun. O Notil batiskafıyla dokuz yüz metreye daldım.
Hı.
Karşıma ilk çıkan nesne neydi biliyor musun?
Ya bitiyor. O zaman işte onu da önlemezsen ama o zaman bitmemesi lazım işte onun.
Tabii çok önemli.